Onları da bizim nezaretimizde söndürteceğiz. Yani yangına ilk müdahale nasıl yapılır bunu burada hep birlikte uygulamalı olarak yapmaya çalışacağız. Öncelikle yangını gördüğünüz zaman panik yapmayın, soğukkanlı olun. Panik yaparsanız hata yaparsınız. Hata yaptığınız zaman da Allah korusun yangını hem büyütürsünüz hem de yangının çevreye yayılmasına sebep olursunuz. Onun için panik yapmadan soğukkanlı bir şekilde yangını çevrenizdeki insanlara duyurun. Varsa bunu binalarınızda yangın alarm butonları, onlara basmak suretiyle herkese haberdar edin. Eğer öyle bir sistem düzenek yoksa yüksek sesle bağırın yangın var diye, yangını gördüğünüz zaman. Orada bulunan insanların haberi olsun ki onlar da gerekli önlem tedbirleri alsınlar. Zaman kaybetmeden itfaiye arayın. İtfaiyenin yangın ihbar telefonu yüz on. yüz onu arıyorsunuz. Bulunduğunuz yerin adresini açık ve net olarak bildiriyorsunuz. Yalnız yüz on ikiyi arayabilirsiniz. Şimdi ortak yüz on iki, yani yüz on iki telefonu e, polis, itfaiye ve ambulans olarak şimdi ortak hizmet veriyor şu anda Ankara'da. yüz on ikiyi de arayabilirsiniz. Aradığınızda bulunduğunuz yerin adresini açık ve net olarak bildirin. Neyin yandığını, yangın yerinde mahsur kalan olup olmadığını, bunlarla ilgili kısa bilgi verin. Daha sonra o yangına eğer müdahale şansınız varsa, özellikle yangın söndürme cihazlarıyla, yangın söndürme cihazlarıyla eğer müdahale şansınız varsa cihazınızın üzerindeki bilgileri daha önceden tabi okumanız gerekiyor. Burada hangi tür yangınlarda kullanılacağına dair açıklayıcı bilgiler var. A demiş katı yangınlar, yani yandığı zaman oluşturan maddeler, odun, kömür, tekstil ürünleri gibi. B demiş akaryakıt ürünlerinin sıvı halde olanları, benzin, mazot, fener gibi. C demiş gaz ve elektrik, yani L P G, doğal gaz gibi veyahut da elektrik ev aletleri gibi. Yani ortamda muhtemel çıkabilecek katı, sıvı ve gaz yangınlarında bunun içerisindeki söndürme maddesiyle o yangına müdahale edilip yangın kontrol altına alınabilir. Bunu ifade ediyor. Bu cihazı kullanmanız gerektiğinde arkadaşlar, cihazın yanına geldiğinizde cihazı gelişigüzel alıp gitmeyin. Önce cihazın göstergesine bakın. Cihazın göstergesinin ibresi yeşildeyse cihazınızın kullanıma hazır olduğunu ifade ediyor. Yani dolu olduğunu ifade ediyor. Dolu olan bir cihazı şu anda arkadaşımızın tuttuğu gibi taşıma kulpundan tutalım. Aradaki emniyet düğümünü hafif bir kuvvetle çekelim. Bak çok basit. Daha sonra lans tabir etmiş olduğumuz hortumun yerinden çıkararak yanan maddenin dip kısmını arkadaşlar altmış derecelik açıyla yangına fazla yaklaşmıyoruz. Yangına en fazla yaklaşabileceğimiz mesafe ilk müdahalede üç metre. üç metrelik mesafede altmış derecelik açıyla yangının genişliğine göre yangının tamamı sönene kadar elimizi tetikten çekmiyoruz. Eğer yangın bu şekilde açık alandaysa rüzgarı arkamıza alarak müdahaleyi yapıyoruz. Yani rüzgara karşı değil, rüzgarı arkamıza alarak yangını ne yapıyoruz? Süpürerek tamamı sönene kadar yine elimizi tetikten çekmiyoruz. Eğer yangına müdahale edemiyorsanız, Yangını söndüremiyorsanız veyahut da yangına hiç müdahale şansınız yoksa, eğer kapalı bir ortamda iseniz, yangın da öyle bir kapalı bir mekandaysa yapacağınız tek bir şey var. Yangının bulunduğu alanda mesela şu anda bakın okulun camları açık. Allah korusun böyle bir yerde yangın çıkarsa yangın kısa sürede her tarafa yayılır. Ha biz o bölgeyi terk ederken ne yapacağız? Açık olan kapı pencerelerin tamamını kapatacağız. Binayı terk ederken binanın elektriğini kapatacağız ve gaz vanalarını kapatarak itfaiye gelene kadar binanın dışında güvenli bir yerde bekleyeceğiz. Bak bu şekilde müdahalenizi yaparsanız, hareket ederseniz yangın kendiliğinden söner. Çünkü ortamda yanan maddelerin çıkarmış olduğu duman ortamdaki oksijeni bitirdiği için yangın kendiliğinden söner. İnşallah böyle bir tehlike yaşamazsınız ama her zaman da dikkatli olun, hazırlıklı olun yani. Şimdi bahçemizde e, biz önce benzini yakacağız, bizler söndüreceğiz. Daha sonra sizlerden, hocam biz mi seçelim, siz mi seçersiniz? Evet. Evet, gel çabuk buraya. Çabuk.
Sıcaklığı buraya geliyor.
Biraz geriye çıkın Fatih.
Şimdi okulda yangın çıktı diye koşa koşa.
Bak oraya girse Annem şimdi gelecek. Annem buradan gelecek. Yanıyor çocuklar kalmış. Öğretmenim ben de Annelerimiz hep görmüş.